Projenin kralı geliyor.
Yasemin! Abla!
Bu kim?
Oha!
Sen bunları yaratıyorsun da bize çakmaları mı gönderiyorsun?
Biz haftaya evleniyoruz Roberto'yla.
Ne diyorsun sen Yasemin?
Hem de üç milyon.
Ben bir rüya gördüm. Sen böyle bir İtalyanla geliyormuşsun. Evleniyorum diyorsun.
Baldız, iyi misin?
Arkadaşlar ilk işimiz belli oldu. Bu Roberto'yu bitireceğiz. İsterseniz cazibemle Roberto'yu baştan çıkarabilirim. Bu adam çok tehlikeli. Kardeşimi benim bundan kurtarmam lazım.
Ne yapacağız?
Burada en önemli şey ne biliyor musun? Savaşı kendi alanına çekmek. Evet. Türkçeyi de öğrenmiş puşt.
Ne demek baldız?
İyi insan demek.
O zaman sen de çok puşsun baldız.
Şekerinize iyi gelir. Dubai çikolatası yer misiniz?
Siz bir Osmanlı tokadı yer misiniz? Kadayıflı. Size de çok iyi gelir.